Dünyanın en büyük kara hayvanları olan fillerin büyüleyici dünyasına bir pencere açmaya hazır olun. Bu video derlemesi sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda karmaşık yaşamlarıyla da dikkat çeken bu devlerin sır perdesini aralayacak. Günlük yaşamlarından sosyal yapılarına, olağanüstü zekalarından vahşi doğadaki eşsiz özelliklerine kadar her yönüyle filleri keşfedeceğiz. Sizi Afrika'nın savanlarına ve Asya'nın yemyeşil ormanlarına taşıyarak onların dünyasına yakından tanıklık etmenizi sağlayacağız. Bu muhteşem canlıların bilinmeyen yönlerini keşfetmeye hazır olun. Bir filin günü güneşin ilk ışıklarıyla başlar ve hayatta kalma mücadelesinin ritmiyle devam eder. Sabahın erken saatlerinde su kaynaklarına ulaşmak için uzun yürüyüşlere çıkarlar. Bu yolculuklar sürünün hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Günde yüzlerce kilo bitki tüketerek beslenirler. Bu, ekosistemin dengesi için de kritik bir rol oynar. Beslenme sonrası ciltlerini parazitlerden korumak ve serinlemek için toz banyoları yaparlar. Bu ritüel aynı zamanda sosyal bir etkileşim anıdır. Yoğun geçen günün ardından güneşin altında kısa dinlenme anları yaşarlar. Bu anlar sürünün bir araya gelip bağlarını güçlendirdiği zamanlardır. Fillerin yaşam döngüsünün her bir parçası doğal yaşam alanlarındaki uyum ve hayatta kalma stratejilerinin bir yansımasıdır. Çevreleriyle kurdukları derin bağlar ve mevsimsel değişikliklere adaptasyonları onların doğadaki eşsiz yerini pekiştirir. Her gün bu devlerin zekasını ve dayanıklılığını gözler önüne seren yeni bir maceradır. Yalnız gezginler değil, derin bağlarla örülü karmaşık bir toplumun üyeleridir. Onların sosyal davranışları, güçlü aile bağları ve işbirliği üzerine kuruludur. Sürüler genellikle yaşlı ve deneyimli bir dişi filin liderliğinde hareket eder. Bu matriarkal yapı, sürünün güvenliğini ve bilgi aktarımını sağlar. Sürü içinde her üye birbirine destek olur. Yavruların korunması ve eğitimi tüm grubun sorumluluğundadır. Yavrular, oyunlar oynayarak ve büyüklerini gözlemleyerek hayati becerileri öğrenirler. Fillerin sosyal zekası ve empati yetenekleri, bilim dünyasını şaşırtan çarpıcı örneklerle doludur. Birbirlerinin acılarını paylaşır, sevinçlerini kutlar ve zor zamanlarda dayanışma gösterirler. Bu derin duygusal bağlar, onların hayatta kalma stratejilerinin temelini oluşturur. Sürü üyeleri arasındaki iletişim sadece seslerle değil, aynı zamanda dokunuşlar ve vücut dilleriyle de gerçekleşir. Bu karmaşık sosyal yapılar, fillerin doğadaki en başarılı türlerden biri olmasının anahtarıdır. Fillerin zekası, bilim insanlarını hayran bırakan şaşırtıcı gerçeklerle doludur. Onlar sadece büyük bedenlere sahip canlılar değil, aynı zamanda gelişmiş bilişsel yeteneklere sahip düşünürlerdir.
Alet kullanma becerileri, problem çözme yetenekleri ve inanılmaz hafızaları onların zekasının sadece birkaç göstergesidir. Yıllar sonra bile su kaynaklarının yerini hatırlayabilir, tehlikeli bölgelerden kaçınabilirler. Fillerin iletişim yöntemleri de oldukça çeşitlidir. İnfrasonik sesler kullanarak kilometrelerce öteden birbirleriyle haberleşebilirler. Bu, onların geniş alanlarda bile sürüyü bir arada tutmasını sağlar. En çarpıcı özelliklerinden biri ise yas tutma, empati kurma ve karmaşık duygusal tepkiler verme yetenekleridir. Ölen bir sürü üyesinin başında saatlerce bekleyebilir. Hatta diğer türlerin ölülerine bile saygı gösterebilirler. Bu davranışlar onların derin duygusal dünyalarını ortaya koyar. Sadece hayatta kalmakla kalmayıp aynı zamanda çevrelerini anlayan, öğrenen ve duygusal bağlar kuran canlılardır. Onların zekası doğanın en büyük mucizelerinden biridir. Bu muhteşem canlılar, vahşi doğada ne yazık ki büyük zorluklarla karşı karşıyadır. Yaşam alanlarının tahrip edilmesi, tarım arazilerine dönüşen ormanlar ve savanlar, fillerin doğal yaşam alanlarını daraltmaktadır. Bu durum, insan-fil çatışmalarını da beraberinde getirir. Yasa dışı avcılık, özellikle fil dişi ticareti, fillerin nüfusunu tehdit eden en büyük tehlikelerden biridir. Her yıl binlerce fil bu acımasız ticaretin kurbanı olmaktadır. İklim değişikliği de fillerin su ve besin kaynaklarına erişimini zorlaştırarak hayatta kalma mücadelelerini artırmaktadır. Bu tehditler fillerin geleceği için endişe verici bir tablo çizmektedir. Ancak umut ışığı da yok değil. Dünya genelinde birçok koruma kuruluşu ve gönüllü, fillerin hayatta kalması için büyük çaba sarf etmektedir. Kaçak avcılıkla mücadele, yaşam alanlarının korunması ve farkındalık yaratma çalışmaları, bu devlerin geleceği için kritik öneme sahiptir. Bu çabalar, fillerin neslinin devam etmesi ve gelecek nesillerin de bu muhteşem canlılarla tanışabilmesi için hayati bir rol oynamaktadır. Bu video derlemesi, fillerin büyüleyici dünyasına kısa ama derin bir yolculuk sundu. Onların günlük rutinlerinden karmaşık sosyal yapılarına, şaşırtıcı zekalarından karşılaştıkları zorluklara kadar birçok yönünü keşfettik. Filler, sadece doğanın devleri değil, aynı zamanda derin duygusal bağlara, olağanüstü zekaya ve karmaşık sosyal yaşamlara sahip canlılardır. Onların korunması ve yaşam alanlarının güvence altına alınması sadece filler için değil, tüm ekosistem için hayati öneme sahiptir. Bu muhteşem canlıların geleceği bizlerin sorumluluğundadır. Onların zekasına, sosyal yaşamlarına ve eşsiz özelliklerine hayran kalırken, aynı zamanda bu devlerin hayatta kalması için üzerimize düşen görevi de hatırlamalıyız. Gelin bu muhteşem canlıların geleceği için sorumluluk hissedelim ve onların dünyasını korumak adına üzerimize düşeni yapalım. Fillerin sessiz çığlığına kulak verelim ve onların varlığını gelecek nesillere aktaralım.